Türk vatandaşıyım, Türkiye'de büyüdüm. Atatürk'e aşığım. Ama Türkiye bombok bir ülke. Türk halkı bombok bir halk. Düşük zekalı, kıskanç, fesat, kendinden iyi olanı çekemeyen, kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen rezalet bir yapıya sahip. Türkiye'den bir bok olmaz. Bir bok olmaz yani. Umutsuzluk aşılamak da istemiyorum ama halk bu zihniyetteyken, ahlak bu seviyedeyken gibi bir geleceğimiz olacak yani orada. İmkanı olan defolsun gitsin kardeşim. Orada yaşayacaksanız da en azından çevrenizi daha düzgün bir hale getirmeye çalışın. Bomboş insanlarla muhatap olmayın. Ben o hatayı yaptım bak. Bomboş, beyinsiz insanlarla muhatap oldum. Ne gerek var? Vallahi kusura bakmayın. Türk vatandaşıyım. Türkiye'de büyüdüm. Atatürk'e aşığım. Ama Türkiye bombok bir ülke. Türk halkı bombok bir halk. Düşük zekalı, kıskanç, fesat, kendinden iyi olanı çekemeyen, kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen rezalet bir yapıya sahip. Türkiye'den bir bok olmaz. Bir bok olmaz yani.
Arkadaşlar Diamond Tema Türkiye'nin hangi şehrinde yaşamış? Bileniniz var mı? Yani ben söylediği şeylere sinirlendim. Haklı, haklı falan görmüyorum. Umutsuzluk bazen bizde de oluyor ama toplumumuza karşı evet böyle insanlar var yani. Dünyanın her ülkesinde olduğu gibi bizim ülkemizde de var yani. Türkler bombok bir halkla cümleye başlamasaydı keşke. Bazılarınız şöyle diye girseydi. Ya Türkler bombok bir halk falan değil ya. Yani dünyanın göt deliği biz değiliz yani. Zekalı. Tamam hocam. Kıskanç. Tamam hocam. Kendinden iyi olanı çekemeyen. Tamam hocam. Kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen. Tamam. Rezalet bir yapıya sahip. Yani arkadaşlar fark ettiniz mi? Ortak nokta nedir buradaki? Bombok bir halk. Düşük zekalı. Kıskanç. Kendinden iyi olmayanı çekemeyen. Kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen. Rezalet bir yapıya sahip. Ben Diamond Tema'ya saygı duyarım. Severim de. Konsepti gereği. Konseptiyle ilgili şeyleri severim. Bu tamamen kendi hayat deneyimine dayalı. Geçen ay yediği bu tehditler, linçler psikolojisi bozulmuş sanırım. Böyle bir yorum yapmış. Belirli bir zaman geçtikten sonra kendisi bu laftan döner, e, pişman olur. İnşallah yani. Çünkü çok iğrenç sözler bunlar. E, çok büyük bir yanlış genelleme. Kendisinin başına gelen e, kötü bir olayın üzerine verilmiş bir reaksiyondur. Umarım bu tüm toplum hakkında böyle düşünmüyordur. Çünkü kendi şahsi yaşadığı bir şey. Ha, benim hayatımda benim başarımı çekemeyen çok fazla insan oldu mu? Bir iki kişi oldu. Türk toplumu böyle midir? Değildir amına koyayım.
<clears throat> Ya mesela bu kafa var, bende var mıydı? Ee, şey ee, kıskançlık kafası vardı. Değişti. Öyle değilmiş. Mesela benim değişen fikirlerimden biri. Cahil mi? Değil. Düşük zekalı mı? Değil. Fesat mı? Bir kısmı. Ya size Sivas'ta olan olayı anlatmıştım. Hani başıma gelen çok iğrenç muhabbeti anlatmıştım. Yine aynı şekilde Sivas'ta gelen çok pozitif olayı da anlatmıştım. İzmir'de gelen iğrenç olayı anlatmıştım. İzmir'de gelen çok güzel olayı da anlatmıştım. Yani bu genellemeler çok yanlış genellemeler. Dediğim gibi şahsi yaşadığı sıkıntıları bir topluma mal etmek demek, senin o toplumun en önde gelen adamısın demek. Yani tüm toplum seni tanıyor, tüm toplum seni tanıdı ve tüm toplumla mücadele ettin de sen bu fikirlere sahip oldun değil abi. Sen sosyal medya azınlığıyla uğraştın ve iğrenç şekilde uğraşmak zorunda kaldın. Sana iğrenç şekilde yaklaştılar. Onlara karşı bu fikirlerin oluşmasının nedeni hani az bile söylüyorsun. Ama yani bu Türk toplumuna bağlayacağım bir mesele değil.
Ee, bir şey soracağım sana Cavs'cığım.
Evet abi.
Ee, bu çocuk Priştina'da doğmuş, evladı Fatihan Türk mü? Arnavut mu yoksa karışımı mı?
İnan bilmiyorum. Kendisi, kendisini sadece Türk hissettiğini biliyorum.
Chat, chat bilir ya.
Ben sadece kendisi...
Hayır, Arnavut ama ne kadar Arnavut? Arnavut değildir sadece diye düşünüyorum. Durup dururken. Şimdi şöyle, Arnavut ve Çerkez ırklarıyla ilgili önemli bilmeniz gereken bir çift lafım var. Şimdi bunlar genel olarak Osmanlı'da da öncesinde de elitler olmuşlardır birazcık, tamam mı? Hani Türkmenler yani Oğuz Türkleri sürünürken dolayısıyla dayanıksızdır bunlar. Yani zekiler, birikimliler, elit olurlar. Hatta Türk tarihinde Çerkez ve Arnavut kahramanlar da vardır, devlete hizmet etmiş tabii ki. Ama genelde mental olarak bizim çektiğimiz, biz sırtımıza sopa yemeye alışığız ya.
Hı hı.
Anladın mı? Kendi kurduğumuz devletler bizim boynumuza postal bastırmaya alışık. Biz de tamam devletimin yanındayım diye bunu kabul ediyoruz ya. Dolayısıyla yani Arnavut ve Çerkezler tabii ki genel olarak e, faydalı azınlıklar ama mental olarak birazcık daha e, Avrupailer. Jansetler, Jaleler. Dolayısıyla e, bence çok birikimli, çok e, entelektüel olan bu arkadaş bildiğim kadarıyla <laughs> Türklerin alıştığı ve bağışıklık kazandığı toksikliğe bu kadar e, dayanıklı olamamış ve birazcık belki de sinirinden bunu söylemiştir diye düşünüyorum.
Ya bunu başka birisi söylese ben çok ağır girerim bu arada. Diamond böyle bir linci yediği için muhtemelen böyle şeyler söylüyor da.
Hayır, Erlik. Oğlum Erlik, Erlik Türkmenler sadece Kızılbaşlar değil ki amına koyayım. Ülkenin kurucu unsuru, bütün savaşlarda böyle kepçe kepçe ölen Askerlerin hepsi Türkmen yani, Sünni olsun, Alevi olsun fark etmez ki. Yani demeye çalıştığım şey genel olarak mindset elit mindsetidir. Hani tamam ironik bunu benim demem ama yani sonuçta kara götlü Oğuz'um ben yani. Dolayısıyla bence e, birazcık daha Avrupa'yı düşünen, birazcık daha hele hele Arnavutluk'ta yaşayıp ayrıcalıklı bir, ya ayrıcalıklı demeyeyim, buradakinden daha ne diyeyim, ekonomik krizler olmayan, insan çullanması olmayan bir ülkede yaşamış ya da bunu görmüş bir insan olarak bence resistance'ı biraz az olabilir. Senin dediğin gibi bence de dediklerini şey yapacaktır. Yani orada çok canım sıkılmıştı, ağır konuştum falan diyebilir.
Ya çok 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 büyük bir hepim ya ben yaşadım. Mesela Diamond'ın yaşadığı kadar büyük yaşadım mı yaşamadım ama e, toplum tarafından linç edilmenin ne demek olduğunu biliyorum. Ve bu insan psikolojisine çok fazla nefret unsuru e, barındırtıyor. Ve reaksiyon vermekten kaçınıyorsun. Ben çok kaçınmıştım ve belirli bir süreden sonra bazı fikirlerim geçti. Sinir, öfke harbim geçti. Diamond çok büyük bir linç yedi bir iki ay önce. Ve bunun üzerine sadece kendisini linç eden tayfa üzerine bu cümleleri kurabilir. Evet, hepsi bununla, bunları ve daha fazlasını hak ediyor. Eşine, karısına, cartına, curtuna, ona buna ne laflar edildi. Kendisi hakkında ne ithamlarda bulunuldu. O tayfaya çok daha ağır sözler e, söylenmesi gerekiyor. Ama ve lakin o tayfa Türkiye değil. Ve kendisi bu laftan umarım e, bu öfke harbi geçtikten sonra döner. Çünkü Diamond'ın yerinde şu an başka biri olsaydı, herhangi bir Twitter kullanıcısı böyle bir konuşma yapıp sunsaydı, atsaydı şu an tüm toplum tarafından linç ediliyordu. Ben yayında olduğum için de ben çok ağır konuşuyordum. Yani bu...
Ya o kadar o kadar da abartmayalım. Yani ben de trafikte sinyal vermeyen Türko'yu gördüğüm zaman kendi mensubu olduğum <laughs> ırkıma çok güzel geçiriyorum yani. Sinyal vermeyen Türko'dan başlayıp feriştahını geçiriyorum zihnimden ve e, sözlerimden. Bence sakinleşince özür dilemese bile hani orada birazcık psikolojim sarsılmıştı diyecektir bence.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Candaş bir tek e, şak şak tutardı az önceki senaryo. Candaş biz malız değil mi diye çıldırırdı, en sonunda da Sergen mi Hacı mı diye sorar, rahatlardı. Bir de Candaş sevinirdi böyle bir şeye. Çok egolu bu çocuk demez. Hayır kardeşim, egolu olsan da dersin. Ya hata yaptım dersin.
Bence bence egosunu hak ediyor. Ego her zaman kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani ego olması gereken psikolojide sizin bilinçaltınızın kritik bir komponenti. Egosuzsanız yüzde yüz eziksiniz. Her rüzgara kapılırsınız. Fazla gereksiz egoluysanız da farklı narsizme kayabilirsiniz ama bence egosunu birikimiyle hak ediyor çocuk yani. Burada da haksızlık yapmayalım.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bin video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de ben de herkese.